Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Güzel hafta sonlar diliyorum. Bakalım bugün kahve fincanına neler çıkacak. Arkadaşlar şurada bir tane kalp çıkmış bakın. İçinize yarılık dönüyor. Güneşiniz açıyor bakalım. Arkadaşlar bakın burada sizin silüetiniz çıkmış. Bakın yüzünüz başınıza bir şeyler takıyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Değiştirebilirsiniz. Kendinizi değiştirmeye çalışabilirsiniz. Bakın. Önce diyorsunuz kendim, sonra başkası. Şurada bakın belki kirpik taktırıyorsunuz. Ay bu kadar fal çıkmaz. Görüyor musunuz? Çok güzelsiniz. Çok kibar halinizde çıkmışsınız. Bakın ayağınız altında da köpekler var. İki tane arkadaşlar, iki arkadaşınızdan bir karar alabilirsiniz. İki de bakın balığınız var. İki tane hoplayan sudan çıkan balığınız var. Kısmetleriniz bu aralar çok açık arkadaşlar. Bakın siz hakkınızda gördünüz mü? Şurada iki konuşan insan var bakın. Biri ayakta, biri oturuyor arkadaşlar. İki insan siz hakkınızda konuştu. Belki bakın başınız üstünde şemsiyeniz var arkadaşlar. Sizi koruyan, sürekli sizi destekleyen ailenizde birileri var bakın. Sizin kafanız üstünde de biri var bakın. Burada da biri var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Böyle bir güzel fal çıkması. Yani sizin vesile oluyorsunuz. Biriyle mi evlenecek? Bir arkadaşınızla evlenmesine mi, biriyle tanıştırma mı, böyle şansınız olmuş mu olacak gibi bir kapı açılıyor arkadaşlar bakın. Belki bu sizin evlilik kapınız bakın. Kapınızda soru işaretleri bitiyor arkadaşlar. Şurada da şemsiyeniz var. Kapı açılıyor bakın, kapının açılmasına da bayağı uğraşacaksınız. Çünkü bakın burada ev eşyaları görüyor musunuz? Koltuk, dolap mı desem bakın burada Y harfiniz var. Bakın Y, kocaman Y harfi var arkadaşlar. Şöylesine bakınca, böyle bakınca da bakın. Koltuk takımlar, böyle bir şeylerle uğraşabilirsiniz. İki yolunuz var arkadaşlar. Bakın bir yoldan gidip biraz orada kalabilirsiniz. Direkt dönüş yok canlarım. Böyle yani taşıma olaylarınız evinizde bakın. Taşıma olayı buradan şuraya, şuradan şuraya, bu aralar böyle gezecek zaman da bulabilirsiniz. Yorgun olursunuz böyle, görüyor musunuz arkadaşlar? Burada şurada da iki küsmüş insanı barıştırmaya çalışıyorsunuz ama kendinizi parçalıyorsunuz resmen arkadaşlar. Ama bittiyse bitmiştir. Bakın siz nasıl parçalarsanız parçalan. Bakın adam ters tepiyor, bu ayağın tersi çıkmış. Artık istemiyorum diyor. Bakın erkek ayak, ayağı gibi çıkmış. Siz ne kadar bakın ikisini birleşmesi vesile olsanız bile ters tepiliyor arkadaşlar. Bakın bu insana başka kapı açılıyor. Görüyor musunuz? Belki sonradan güzel bir hayatı olacak bu insan bakın.
Şurada sizsiniz arkadaşlar. Bakın böyle güzel gömlek giymişsiniz ki bakın gömleğiniz etekleri aşağı doğru sürükleniyor. Böyle gelinlik gibi desem balo gibi bir yere katılabilirsiniz. Bakın birdenbire her zaman böyle günlük kıyafetlerde de gezinen bir insanım diyorsanız siz birdenbire kıyafetinizi, tarzınızı, bakın saçınızı görüyor musunuz? Saçınızı böyle dalgalı dalgalı mı yaptırıyorsunuz? Böyle bir şeyler var arkadaşlar. Saçınızı kısacık kestirebilirsiniz. Böyle belki uzatabilirsiniz. Burası size kalmış. Bakın uzun yol. Şurada da iki kız var arkadaşlar. Bakın kızlara adında bakın A harfiniz var. Bakın A harfi bir de C harfi var. Böyle bakın. Bu A harfi olandan konuşuyorsunuz. C harfi olandan küssünüz. Bakın ortada da S harfi var arkadaşlar. S. Bunlardan görüşmeniz var arkadaşlar. Bakın üçlü. Üçünüz de bir araya geliyorsunuz. Üçünüz küssünüz. Belki üçünüz bir araya geliyorsunuz. Bakın kuş uçuyor. Anka kuşu uçuyor arkadaşlar. Bakın bir araya geliyorsunuz. Ara yolu buluyorsunuz. Arkadaşlar bakın şurada da tango oynuyorsunuz. Bakın bir, iki, bir erkek bir kadın tango oynuyor. Bakın görüyor musunuz ayaklarınızı? Çok güzel, keyifli bir şeyler olur. Bakın güzel hafta sonlarınız olur inşallah. Görüyor musunuz? Dans ediyorsunuz. Sizin saçınız omuzlarınızdan aşağıda. Arkanızdaki de sizin belinizden tutuyor. Çok güzel çıkmışsınız arkadaşlar. Bakın şurada da oturan, ağaçın altında oturan bir erkek var. Sürekli sizi düşünüyor. Sürekli sizi oyluyor. Bakın karşı, karşısında da sürekli sizi göz önünde bulunduruyor arkadaşlar. Çok pişman bu. Ağacın altında oturuyor, eve gidince de yatıyor arkadaşlar. Bakın böyle bir monoton hayatta kendini sokmuş bir erkek var karşınızda. Bakın bundan biri kadın var şurada dans eden. Belki bu dans eden erkekle barışır. Belki dans edersiniz. Arkadaşlar size uyanalım diyebilirsiniz. Bakın evde kaldım, evde kaldım. Bakın şurada da gelin olup gittiğiniz görünüyor. Bakın adınızda şu harf varsa U harfiniz bakın. Yılmaz. Şu harf varsa adınıza bakın evlenip gidiyorsunuz. Gelininizi görüyor musunuz? Çok güzelsiniz arkadaşlar. Çok kibarsınız. Ya şurada da bakın elinizi yukarı kaldırıyorsun diye beni gör diyorsunuz. Bakın gelin önünde de siz varsınız arkadaşlar. Beni gör artık. Karşınızdaki insan da bakın jirafa gibi boyu uzamış ama adımını atamayan biri, korkak tipten olarak çıkmış. Biraz cesaretlendirseniz bakın bu insandan adım geliyor. Adında da A harfi var bunun. Arkadaşlar bakın koşmaktan, koşmaktan ya oradan buraya koşmaktan şurada duruyorsunuz. Bakın beliniz iki büklem olmuş. Şuradan şuraya yetişmeye çalışıyorsunuz. Bakın buradan buraya gitmeye çalışıyorsunuz. Bir aile büyüğünüz var. Bakın onun yanına yetişmeye çalışıyorsunuz. Oradan da geliyorsunuz kendi evinize. Ondan ara giderken bakın çok yoruluyorum diyor. Bilirsiniz çok insanlara destek olmaya çalışıyorum diyorsunuz. Şurada kelebeğiniz var arkadaşlar. Bakın çok güzel bir yaz kelebek.
Çok güzel haber, yani beklemediğiniz tık diye bir haber gelebilir arkadaşlar. Mesajlaşma var. Ay. Şunu görüyor musunuz? Bakın. El ele veriyorsunuz arkadaşlar. Bakın iki el birbirine birleşmiş bakın. Karşı taraf el uzatıyor. Siz de uzatıyorsunuz elinizi. Bakın şu tarafta ama bu tarafta da bakın size saldırmaya çalışan var bakın. Köpek mi desem köpeğe de benzemiyor. Sürüngen bir şey bakın. Ağzını açmış siz el ele verirken bakın saldırmaya çalışıyor. Görüyor musunuz? Dikkatli olun arkadaşlar. İncecik zayıf bu güçsüz biri dediğiniz size saldırmaya çalışabilir ama siz eliniz incecik karşıdaki el böyle büyük kocaman el sizi tutuyor. Bakın siz de onun elinizi uzatıyorsunuz. Ama karşıda bakın size saldırmaya, yani sizin elinizden birini almaya çalışan biri olabilir. Dikkatli olun bu aralar. Adında E harfi, E harfi olan birinden güzel haberiniz var. Bu insandan eskiden konuştuğunuz, beraber böyle zaman geçirdiğiniz biri olarak çıkmış arkadaşlar. Şu anda küssünüz, bir buçuk iki senedir konuşmadığınız çıkmış. Bir iki, iki ay olabilir. İki hafta, iki sene olabilir. Bu adında E harfi olandan size bir adım gelebilir arkadaşlar. Çünkü o zaman sizi kıymetinizi bilmemiş. Pişman mı diyorsanız evet pişman. Hayatında biri olmuş mu deseniz o zaman varmış arkadaşlar. Kararını başka taraftan yana almış, yanlış karar vermiş. Şu anda da çok pişman olduğu çıkmış. Bakalım tabağınızda ne çıkacak. Hmm, bakın dimdik ayaktasınız arkadaşlar. Sizi düşmenizi beklerken siz ayağa kalktığınız çıkmış yani. Güçleniyorsunuz. Yani beni düştü diyorsunuz bakın. Ama ben düşmem ki diyor. Düştüğünüz yerden kalktığınız, ayağa kalktığınız çıkmış bakın. Şurada da boynu bükük kapınıza gelen bakın kuş gibi çıkmış ama bu insan olarak yorumluyorum ben tabakta çıktığı için. Kapınıza gelen biri olabilir. Bakın siz at üstündesiniz bakın. At üstünde atta koşuş vaziyette siz üsttesiniz arkadaşlar. Böyle bir istediğiniz dileğiniz oluyor.
Allah korkuttum kız.